Hadi kızım uyan bak öğlen oldu. Hadi kızım bir çay dök de içelim. Hadi kızım şu evi bir havalandır. Hadi kızım ceryanda kalma. Hadi kızım geç kalıyoruz. Hadi kızım dikkat et çantana falan. Hadi kızım ne yapıyorsun hala bilgisayar başında? Hadi kızım yalın ayak gezme. Hadi kızım şu ütüleri yapıver. Hadi kızım itiraz istemiyorum. Hadi kızım kardeşini okuldan al. Hadi kızım bak akşama misafirimiz var. Hadi kızım bak ocakta yemeğim var. Hadi kızım varınca haber verirsin. Hadi kızım kalk sofrayı kur. Hadi kızım yemeğin soğuyor. Hadi kızım bir acı kahve yapıver. Hadi kızım bir su getiriver. Hadi kızım oyna da görsünler. Hadi kızım çantanı hazırla. Hadi kızım kapat artık o telefonu. Hadi kızım eve. Küçücük çocuğun sokakta ne işi var? Hadi kızım bak öyle deme, çok yararlı. Hadi kızım yarın okulun var. Hadi kızım sen daha yatmadın mı? Hadi kızım kalk yerine yat. Hadi benim hamarat kızım.